Selamlar arkadaşlar. Kuveyt Türk internet alışverişini açma işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle Play Store'dan Kuveyt Türk uygulamamızı indirdik. Mobil uygulamamıza giriş yaptık. Üstte üç çizgi yazan yere geliyoruz. Daha fazla dedik. Aşağıda kartlar, kartlarım, bankaya da bireysel kredi kartlarım, banka kartlarımı seçtik. İki taraftan da internet alışverişini açabiliyorsunuz. Kart detayı kısmı. Burada internet alışverişinde kullanıma kapalı, üstte kalem işareti olan yere geliyoruz. İnternet alışverişinde kullanıma açık. üç D Secure olmayan alışverişlerde kullanıma açık. Yurt dışında kullanıma açık. Size kalmış bir tercihlerinizi seçiyorsunuz. Ve kart ayarımız güncellendi. Geri çıkıyoruz. Bireysel kredi kartımıza geldik. Burada da aynı şekilde ayarlar kısmından internet alışverişini açmak isterseniz eğer aşağı geliyoruz. İnternet alışverişinde kullanım, üç D Secure, yurt dışı kullanımı açık ve onayla kartımızı internet alışverişine açtık. Bu şekilde arkadaşlar kartlarınızı internet alışverişine açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.